E şimdi sen ben markete gidiyorum, orada içki de satılıyor ama ben gidiyorum ekmek alıyorum kardeşim. E orada e, ben sana aldığın ekmeğin haram olduğunu söyleyemem. Sen helal bir şey almışsın. Ama o haram bir şey satana destek verdiğin için e, iyi bir iş yapmamışsın, mekruh bir iş yapmışsın yani. Çünkü ekmek alacağın başka yer yok muydu? Efendim, e, gitmişsin et almışsın. Orada o rayonlarda bir de baktın, domuz eti şeyi de koymuş oraya. E ya onun kestiği bıçakla seninkini de kesiyorsa, onu tarttığı tartı sen de tartıyor, bilmem ne. E bulaşır yani bunlar. Ne kadar hijyenik olsa da. E şimdi ben gittim oradan da, kuzu eti aldım kardeşim. Haram mı yiyorum şimdi ben? Ben sana haram yiyorsun demiyorum. Ama o, e, domuzun satıldığı yerden alışveriş etmemeliydin. Doğru yapmadın, yanlış yaptın. Ve şüpheli işe giriyorsun yani. E şimdi ama hiçbir yerde yok. Senin de zaruretin hasıl oldu. Ayrı bir şey. Zaruretler zarurat, tübihul mahzurat. Yasakları mubahale çevirir. Zaruret ölü. Efendim, çoluk çocuk ağlıyor, bilmem ne, bir şey bulamadın, yiyecek, yedirecek, orada buldun. Ayrı bir şey. Veyahut da bir lokanta, içkili lokantada e, yemek yemek haram mıdır? E şimdi sen ne yiyorsun? Efendim, görele pidesi yaptırdın. E sen görele pidesi yaptırdın. Ama yandaki masada da sen ne içiyorsun? Ayran içiyorsun. Evet, şalgam içiyorsun. Öbürü yan masada ne içiyor? Bira içiyor, rakı içiyor, şarap içiyor. Şimdi bu senin sofranda olsaydı, yani en ufak bir damla içki senin bulunduğun, oturduğun sofrada olsaydı, onlardan biri sen içmesen de içseydi, yüzde yüz haramdı. Yani yediğin içtiğin falan hep harama girerdi. Ama şimdi yandakinde var, bendekinde yok. E ben de meşru şeyler yiyorum, içiyorum. O zaman ben sana yediğin bu pide haramdır. E yani haram yedim domuz eti gibi, bunu diyemem. Fıkıh olarak fetvada bunu veremeyiz. Ama doğru bir iş mi yaptın? Yanlış bir iş yaptın. İstenmedik bir iş yaptın. E çünkü o haramların bulunduğu meclise girdin. Haram e, işleyenlerin yanında oturdun. E, İslamiyet bunlardan uzak durmanı, görürsen emri bil maruf nehy yapmanı, elinle diline değiş müdahale etmeni, gücün yetmiyorsa en azından kalbine buğz etmeni e, telkin ediyor. E sen burada mecbur değilsin, aç değilsin, açık değilsin. Dışarıda da bu kadar içkisiz, fışkısız yer var. Sen oralara gitmiyorsun, buraya gidiyorsun. E, bu senin tabii ki şuurunun zafiyetine, iman nurunun azlığına delalet eder. Ve aynı zamanda da e, tabii ki şüpheli işe sokar seni. Çünkü orada haram necis. Yani içki necis. Şimdi onun koyduğu bardakla yani aynı bardakla sana yarın ayran getirirse ne olacak?
Tabakta varsa tabağa bulaşmış. E o da o tabaktan sana pilav getirirse öbür gün ne olacak? E yıkanıyor işte, temizleniyor bilmem. E tamam da kardeşim Hazreti Ali Efendimiz diyor bir damla diyor toprağa düşse diyor, üzerinden ot bitse diyor, o otu koyun yese diyor, kuzu yese diyor, o koyunun etini yemem diyor. Halbuki fıkha göre bu, bu koyunun kuzunun etini yemek haram değil. Ama takva budur. Yani haramdan sakınmanın yolu veradır. Yani şüpheliden de sakınmaktır. E sen ne, ne mantıktasın ya? Hazreti Ali Efendimiz sana ne anlatmaya çalışıyor? Bir tane ottan zaten o tehavvül etmiş, ota dönüşmüş yani. Asaletini kaybetmiş. Orada bir tehavvül var. Oradan e, koyun yemiş, koyundan ete dönüşmüş. Yani kaç tane ana maddesi e, dönüşüme tabi olmuş. Ama onun etini yemem diyor. Ne anlatmaya çalışıyor sana? Anlamadın mı? Onun için içkili e, efendim e, içki satan e, marketten alışveriş yapmak caiz midir? İşte efendim e, domuz eti satan e, marketten veya kasaptan koyun eti, kuzu eti almak caiz midir? Ben bunu yersem haram olur mu? Efendim helal mıdır? İşte bu konuda biraz bir malumat vermiş oldum. İnşallah istifade etmişsinizdir.